Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Sayın delegeler, Sayın ilçe başkanım, ilçe başkanlarım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş tüm değerli yoldaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Olağan Kongresi'ne, Olağanüstü Kongresi'ne hoş geldiniz diyoruz. Şimdi açılış konuşması yapmak üzere Kayyum Başkanımız Sayın Aziz Aydınlı'yı kürsüye davet ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partiler, değerli Şanlıurfalılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Babalar Günü'dür. Öncelikle sizlerin Babalar Günü'nü kutluyorum. Değerli Cumhuriyet Halk Partiler, biz bir ay önce biliyorsunuz kayyuma devrederek 5 kişi arkadaş bu görevi aldık. Biz bugün olağanüstü il kongremizi yapıyoruz. Bu olağan il kongremizde sanırım şu anda tek listeyle giriyoruz ve değerli büyüklerimiz, değerli delegelerimiz, değerli ilçe başkanlarımız ve değerli genel saymanım herhal böyle uygun görmüşler. Şu an öyle görüyorum. Onun için biliyorsunuz 2-3 yıldır 4-5 tane il başkanımız değişildi. Tabii ki bazı nedenlerle ama bugün Allah'ın izniyle hep birlikte burada bütün delege arkadaşlarım, bütün ilçe başkanlarım, eski yöneticilerimiz, herkes burada. Bunu çok mutlulukla görüyorum. İnşallah Allah'ın izniyle bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep birlikte bir yere taşıyacağımıza inanıyorum. Çünkü önümüzde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde Urfa'da başarı olmayı bekliyoruz. Çünkü biz bu yerel seçiminde çok üzülerek söylüyorum, çok cüzi bir oyla, 6500 oyla oy almışız. Bu bizim bütün Cumhuriyet Halk Partilerin bugünkü Ayıbı mı diyelim yoksa bugünün şartları mı böyle onu bilemiyorum. Ama bugünün şartlarından sonra hep birlikte görüyorum bütün dava arkadaşlarımız buradayken bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde çok büyük bir başarı alarak buna inanıyorum, güveniyorum. Hep birlikte çalışacağız, göreceğiz. Önümüz açıktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önü açıktır. Allah'ın izniyle ve Cumhurbaşkanlığı seçimi de kazanırsak o zaten Türkiye'nin zaferi olur. Dünyanın zaferi olur. Türkiye'nin zaferi değil bugünün şartlarında. İnanıyorum ki bütün arkadaşlarımız buna değer verecekler, bize destek verecekler, bize sahip çıkacaklar. Ben ara sıra bunu söylediğim zaman belki şey olur da biz şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin camiası olarak il ve ilçeler 400 tane yöneticiyiz. Ben bunu özellikle burada söylemeden geçemiyorum. Sizlerden de özellikle bu yöneticilerden rica ediyorum. 400 tane yönetici eğer 100'er oydan getirirse 40 bin oy yapar. 100 oy da Urfa gibi bir yerde hiçbir şey değildir. Niye? Herkesin amcası var, dayısı var, halası var, teyzesi var, amcası oğlu var, dayısı oğlu var. Bunları saydığın zaman her bir birey Urfa'da kesinlikle 100 oy alır. 100 oy aldığı zaman 400 tane il ve ilçeler, merkez il, ilçe, 10 tane ilçelerimiz var, 3 tane merkez ilçemiz var, bir de il başkanlığımız var. Bunların 14'ü sayarsak toplam olarak 400-420 tane yönetici var. Yani asil ve yedek. Aslında ben hiçbir zaman diğer dönemdeki olduğum il başkanı döneminde de asil ve yedekleri hiç ayırmadım. Yedekler de o listede seçiliyor. Aslında o 24 tane yedek de asildir yani. Biz bunu bilmediğimiz zaman 24 kişiyi çağırıyoruz, 48 kişiyi çağırmıyoruz. Aslında 48 kişidir, 24 kişi değildir. Yani şu anda benim yönetime aldığım o yedekler hiçbir zaman belki listede yedek diye sayılır ama onlar yedek değildir. Onlar da toplantıya gelecekler. Onlar da çalışmasını yapacaklar. Hep birlikte bu işi Allah'ın izniyle götüreceğiz. Şimdi 400 kişi dedik, 100'er bin oy alsa 40 bin oy yapar. Bu partinin tabanı her zaman 20 bin oy vardır, 60 bin oy yapar. Oturduğumuz 400 tane daire var. Bak çok dikkat edin, en aşağı Urfa'da 10 bin tane daire var. Biz bunların içinde yani 500 bin tane daire var pardon. 400 tane daireyi söylüyorum. 400 tane dairede oturduğun zaman her bir dairede mutlaka 50 kişi oturuyor. Yani bir yönetici kendi dairesini ne şekilde olursa olsun yalvararak onu şey yapabilir. O oturan dairedeki insanları ben yöneticiyim. Ben bunu sizlerden istiyorum. Komşuyuz, yıllardır beraber oturuyoruz. Her bir dairede 50 kişi oturursa 400 dairemiz 20 bin oy yapar. 40 bin oy da gelen yönetici getirirse 60 bin oy. Bu 60 bin oy sadece yöneticilerindir.
Biz yöneticiler kendi görevimizi yaparsak, bu işine gönül verirsek, inanın olsun sadece ve sadece yöneticilerde 60 bin oy alırız. 60 bin oy demek 1,5 milletvekili demektir. Biz bunu Cumhurbaşkanlığı seçimde bu uygulamayı yaparsak, 60 bin, 70 bin, 80 bin oy alırsak, gelecekte o 60 binimiz her bir kişi bir kişi kandırırsa 120 bin oy yapar. Biz ancak bu matematiksel yöntemlerle yola çıkıp bunu başarabiliriz. Ben seçildim, listedeyim, gidip evimde oturayım. Bu çok yanlış bir şey. Çünkü gidip evinde oturduğun zaman, o 100 oy gelmediği zaman, o listede 48 kişi varsa, 10 kişi çalışıyorsa, 10 kişinin becerisi yüzer oydan 1000 oy olur. Orada ne yaptın? 3800 oyu kaybettin. Ama bunu hep birlikte bunu kaybetmeyeceğiz. Özellikle ben yöneticilerden bunu rica ediyorum. Bak, sadece bu yöneticidir. Benim dediğim kurallara biz uyarsak, hep birlikte çalışırsak, bu işe gönül verirsek, biz 60 bin oy olarak sadece yöneticiler alabiliriz. Yani bu çok önemlidir. Bazı arkadaşlar diyor ki 400 tane yönetici. Bir genel başkan geliyor, bir genel başkan geliyor. Yoksa bir ilçeye gideceksin, bir taziye gideceksin, bir şeye gideceksin. Çağrıldığı zaman her bir ferdimiz o 400 kişi heresi bir araba 4 kişi doldurur gelirse 4 kere 4 16, 1600 kişi yapar. 1600 kişi bir yere girdiği zaman yer yerinden oynar. Baktım orada biber gazı atıldı, polisler müdahale ediyor. Ben de protokolda bu köşede oturmuşum. Protokol misafiri de değilim yani. Orada oturmuşum. Vali muavini orada, belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı orada, Başsavcı orada, Adalet Komisyon Başkanı orada.
Sayın eski Genel Saymanımız Sayın Mahmut Yıldız, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kolları başkanları ve çok değerli Şanlıurfalı hemşehrilerimiz, değerli basın, bugün burada çok önemli bir kongre yapıyoruz. Öncelikle beni ve arkadaşlarımı divana seçtiğiniz için kıymetli delegelerimize yürekten teşekkürlerimi sunuyorum.
Partisi'nde kongre yapıldı. Neler söyleyeceksiniz? Daha önce il başkanlığı kayyuma bırakılmıştı.
Evet. Şimdi bir ay önce 5 kişilik arkadaşımızla birlikte kayyuma atandık. Bugün Şanlıurfa olağan il kongremizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongresini yapıyoruz. Görüyorsunuz çok coşkulu, çok güzel. Tek listeyle bu Sayın Genel Saymanımızın, sayın bütün ilçe başkanlarımızın, merkez ilçe başkanlarımızın ve bütün delegelerimizin desteğiyle tek liste yaptılar, tek liste oluştular. Şu an ben tek liste olarak adayım. Allah nasip ederse bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongresidir. Kongremiz herhal 1-2 saat sonra biter. Şanlıurfa'ya, bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyelerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerine, ilçe başkanlarına, eski milletvekillerine, eski il genel meclis üyelerine, eski il başkanlarına, herkese yürekten teşekkür ediyorum. Hepsinin ortak adayım. Bütün yani Şanlıurfa'nın hiç ayrım yapmadan bütün eski milletvekillerimiz, eski il başkanlarımız, görüyorsun herkes burada. Ben şu an Urfa'nın ortak adayım. Ben herkese yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayırlı uğurlu olur. Önümüzdeki biliyorsunuz 2 ay sonra, 2,5 ay sonra Cumhurbaşkanlığının seçimi var. Bundan sonra kollarımızı soyup bu saatten sonra yarın sabahtan başlayarak Cumhurbaşkanlığı seçimine kendimizi hazırlayacağız. Değerli basına da teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.